More.
Bomba.
Nice.
Nasılsınız? Helal.
Ya. Sormama gerek var mı?
Düşmanı uzakta aramayın amına koyayım. Kişiyle çatışıyorum, öt gittim kafama bomba attı amına koyayım.
Daha T'ye geçmedik mi amına koyayım ya?
Bu ara ben alev gibi hissediyorum kendimi ya.
Ya bir şey.
Ne hissediyorsun abi?
Alev gibi hissediyorum kendimi.
Alev mi gibi hissediyorsun?
Hangi alev?
Evet.
Ayol tarzı bir şey mi yoksa ya?
Adem.
Alev alev amına koyayım. <laughs> Allah'ım yani.
Ateş olan mı?
He.
Ha o zaman iyi kanki.
Yok yarak olan. <laughs>
Siktir. Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
Nereden öldün tam?
City atladı.
Ben neredeyim amına koyayım?
AP.
Adam bombayı öldü amına koyayım.
Amına koyayım. Adamı güleceğim diye adamı fark etmedim ya. Mal bombayı öldü.
Bak soldan pik.
Oğlum ben niye gidemiyorum siktim yerine?
İlk defa boş bıraktılar onu. Ne oldu amına koyayım?
Ben neredeyim? Ben kayboldum amına koyayım ya.
Ay, 83 amına soktuğum.
Allah Allah.
İki.
City. Adam City.
Gel. Gel gel Apo gelsene de bir.
Buraya gitsene.
City City.
Sen de Bulsa geç.
Lan adam City.
Tamam oğlum. Ya
A side low.
Gel gel short gel.
A ölmüş A side.
Araba.
Kar var, kar var. Side var, kar.
Havuz vardı abi. Havuz.
50 kişi.
Senin oynayacağın oyunu sikeyim.
Ben ve taşaklarım durumdan rahatsızız.
Taşaklarını al git lan buradan. <laughs>
O zaman biraz zaman alabilir.
Apo yardım eder ya taşımaya.
Yok hayır.
Aman akıyım, el arabası mıyız biz?
<laughs> Agos bekle, flash'ım var şorta. Çık şuraya. Atınca patla. Yaklaşsana oğlum.
Ne bileyim git demedin ki. Körüm kanka.
Yürü yürü yürü.
Silah isteyen var mı? Agos atsın.
I am AK istiyor.
Yarra.
Bravo.
O nasıl bir zoom attı adam sana, ne yaptı amına koyayım? Gördün mü?
Mal mal.
<laughs> Agos'un yarrağı tatlı geldi herhalde.
Kaç at.
<laughs>
Mit var bir.
Ananı sikeyim lower.
Yar yok, yar yok amına.
Nerede lan?
Lower'da lower'da.
Nerede?
Lower'da amına koyayım ya.
Girdin mi buraya?
Girdi girdi.
Estağfurullah.
Ananı sikeyim orada.
Şş, kaynatmayın lan. Al ananı sikeyim. Ya oğlum sen neredesin?
Site kaldı bir.
Aklım gitti.
Sıkıntı yok, ben ofis bile girerim.
Valla ofise ben de girerim de Adem şimdi bir daha girersem siksinler beni deyince sikilmesini istiyorum.
Hadi.
Canımı çekti, ne yaptı abi?
Hadi. Hadi. Hadi.
Adem ofise gitmiş oynuyor amına.